Bulandıran şirret bir yapı örneğidir. Bize geldiler, sordular. Biz de söyledik. Biz de söyledik, ben de bilmiyordum. Bu defterdarlık bünyesinde toplanan, kanun gereği toplanan bir komisyon tarafından 4 yılda bir tespit edilen. Söyledikleri bilgiler 9 misli, 3 misli, 5 misli, hayır bunlarda da öyle bir şey yok. Yani belki bazı yerlerde abartılı şeyler olabilir. Buradaki doğru olan şey şudur. Eğer bunun fiyatı 5 lira ise 5 lira olarak tespit edilirse bu yanlış bir şey değildir. Ama 5 lira olan bir şey eğer 10 lira, 7 lira, 3 lira diye tespit edilirse ha bunun düzeltilmesi ayrıdır. Ama seçim döneminde sanki Bolu Belediye Başkanı bunları tespit etmiş de vatandaşın sıkıntıya sokmuş gibi açıklama yapmak da şirret bir yapının tezahürüdür. Üstelik kendisini işte oda başkanı şekilde de tanıtarak, sizi de yanıltarak böyle bir açıklama yapıyorsa gitsin siyasi partiye kayıt olsun, siyasi kimlik kazansın, şirretliğini o da yapsın.